Tanrı'nın verdiği canı sadece Tanrı alır. Ama Tanrı aracılar kullanır. Seni öldürmem için de beni görevlendirdi.
Ne vakit toplanacak bu toy bey?
Vakit tamamdır hatun. Osman çıkıp gelirse ortalık karışacaktır.
Yarın kardeş kanı dökmeye hazır olun.
Savcı beyle babam beylik toyu kuracaklarmış.
Osman bunu kabullenir mi hiç?
Kabullenmez elbet.
Oğlun Möngke Geyhatu kiminle beraber ittifak kurup seni öldürmeye çalıştı biliyor musun? Yavlak Aslan.
Nasıl ki bizi Osman'a sattıysa Osman da Geyhatu'ya satacaktır. Olan yine kayılara olacak.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.